Sizi A G D Gençlik Kolu adına, A G D Yönetim Kurulu adına selamlıyorum. Bu büyüklerimiz bugünkü programı bizden sunmamızı rica ettiler. Biz de bu görevi üstlenmekten gurur duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Auch ich möchte euch heute herzlich im Namen der Jugendlichen und des Vorstandes begrüßen. Wir sind froh, dass ihr heute hier seid und wir wollen heute darüber reden, wie macht man Newroz, was ist eigentlich Newroz?
Şimdi Taki dedemizi delili uyandırması için öne davet ediyorum.
Değerli canlar, ben de sizleri canı gönülden selamlıyorum. Şimdi delili uyandıracağız. Hepinizi edep erkana davet ediyorum. Bismillah, Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çerağımız sonsuza tek kılavuzumuz olsun. Çerağımız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Çerağımız yansın yakılsın peygamberliğin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Çerağımız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çerağımız yansın yakılsın Ehli Beyt'in nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Çerağımız yansın yakılsın yolumuz, birliğimiz, dirliğimiz ve ülkemizin aydınlığı aşkına. Gerçeği.